Orkestra Mozart'ın Türk Marşı'nı çalıyor. Yönetenlerse köylü kadınlar.
Geldik geçen sene, geliyoruz azıcık biraz bakıyoruz, üşüyünceye kadar duruyoruz, ondan sonra geliyoruz <laughs> evimize.
Turkish Brass Ensemble Orkestrası İzmir'in Menderes ilçesine bağlı on sekiz köyün sakinlerine konser verdi. otuz kişilik orkestrayı üç köy kadını işte böyle yönetti.
İyi bir klasik müzik dinleyicisi değilim ama Beethoven'ı, Beethoven'ı, Çaykovski'yi biliyoruz.
İzmir Devlet Opera ve Balesi solistlerinden Oğuz Çimen, köy halkına aryalar ve Napoliten şarkılar sundu.
Biliyorsunuz benim bu hayal projem yani. Bu hayalimi tabii ki on bin aşkın köyümüz var. Hepsine ulaşmamız mümkün değil ama böyle bir merkez şehir belirleyip, merkez ilçe belirleyip.
Konser sırasında resim ve heykel sanatçıları İlhan Dündar ve Güner Özkan köyde bağ bozumu temalı bir resim yaptı. Köy çocukları ise maharetlerini tiyatro gösterisiyle sergiledi.
O mahur beste çalar, o mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırız.
Evet, türküleri sevdik.
Belirmesin karşısında işte o an her biri bir zeybek kesilir.
Şiirleri sevdik. Şiirler çok güzel, muhteşem.
Köy sakinleri konser sonunda meydandan mutlu ayrıldı.
Çok mutluyuz bugün, çok güzel çalgıcılarımız, sanatçılarımız, balocumuz.
Zeybeğimiz oynarız. İşte İzmirli'nin farkı buradadır. Peki böyle, böyle güzel bir köye gelip de
Çok mutluyuz, çok sevdik.